Merhaba arılar. Nasılsınız bakalım? Şimdi etkinliğimize geçebiliriz. Bugün bir panda yapacağız çocuklar. Bunun için gerekli malzemeler bir tane karton, pandanın kulakları, gözleri, burnu ve ağzı ve kafasını yapabilmek için beyaz bir parmak boyası ve çatal. Şimdi önce pandanın kafasını yuvarlak yapabilmemiz için kartonumuzun üzerine yuvarlak bir çizgi çiziyoruz. Evet. Ve bu yuvarlağın içini çatalla ve boyayla şimdi yapacağım. Bakın bakalım güzel olacak mı? Evet, çatalımızın izini çıkara çıkara böyle bastıra bastıra güzelce. Evet, birazcık da döndürelim. Çatal izleri olacak. Pandamızın, beyaz pandamızın kafasını yapıyoruz. Siz de evde hangi malzemeleriniz varsa, ne renk kartonunuz varsa onunla da yapabilirsiniz. Renkler aynı olmak zorunda değil. Elimizdeki malzemeleri değerlendiriyoruz, tamam mı çocuklar? Evet, birazcık daha yapayım. Pandamın kafası beyaz beyaz olsun. Şöyle aralarda boşluklar kalmasın çok. Evet. Çatalın izini görüyor musunuz? Çizgi çizgi. Evet, az kaldı. Evet. Çatalımızla beyaz boyayla yaptık. Bence bu kadar yeterli. Şimdi kulakları alıyoruz. İki tane kulak kesmiştim. Arkası yapışkanlı benim kestiğim kulakların. Hop, birini yapıştırdım. Arkasını açtım ve hop, diğer kulağı da yapıştırdım. Şimdi sırada gözler var. Önce büyük oval gözler. Şöyle biraz aşağı doğru olacak pandanın gözleri. Hop, evet. Üzerine yuvarlak.
Evet, onu da yapıştırdık. İkinci gözümüzü de yapıştırdık ve beyazın üzerine de göz bebekleri için siyah iki yuvarlak. Bir göze yapıştırdık. Diğer gözümüze de yapıştırdık. Ve de ağzı ve burnu. Bunları bir büyüğünüzden de yardım alarak yapabilirsiniz ya da yapabiliyorsanız kendiniz yaparsanız çok daha güzel olur. İşte sevimli panda. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaptığınızda videolarınızı ya da resimlerinizi bekliyorum. Görüşürüz.